Arkadaşlar iyi günler. Ee, ben şimdi Facebook'ta dolanıyordum. Ee, bunlara denk geldim. Ee, bu satıcılara. Ee, elektrikli araba satıyorlarmış. Arabanın fiyatı on dokuz bin beş yüz lira. Ee, araba gördüğünüz gibi arkadaşlar Yuki Hector. Ee, bu araba sizce on dokuz bin beş yüz lira mı? Hayır tabii ki de. Ee, arkadaşlar bunlar e, sahte sahibinden uygulamasıyla insanları dolandırıyorlar. Gördüğünüz gibi. Yani aslında bu e, sahibinden nokta com'un şeyi, e, tasarımı. Bunun üzerinden param güvende ile insanları kandırıyorlar. Aslında param güvende olayı falan da yok. Anladınız mı? Orada gidiyorsunuz. Yok muhasebe departmanı, yok bilmem ne diye. Şu departa para atın diyorlar. Sakın gir arkadaşlar, girmeyin. Böyle bir şey yapmayın. Anladınız mı? Böyle sahibinden de böyle bir şey yok yani. Böyle bir uygulama yok. Bu adamları da zaten bunlar e, zan altında bırakıyorlar. En azından sistemlerini kötülüyorlar. Arkadaşlar dikkat edin. Yani bakın görüyorsunuz arabayı on dokuz bin beş yüz liraymış da üç yüz üç kişilikmiş de iki bin yirmiymiş de falan da filan da. Anladınız mı? Bu arabanın zaten sıfırı yüz yetmiş yüz seksen bin lira falandır. Anladınız mı? Ee, aman dikkat edin. Bunlar sizi e, yönlendiriyorlar böyle sürekli sağa sola. Ee, bu adamlar yüzünden zaten Türkiye bu hale geldi. Anladınız mı? Şu ekonomik krize paranızı kaptırmayın. Hadi gelin bakalım sahibinden nokta com'a bu arabanın sıfırı falan kaç paraymış. Arkadaşlar gördüğünüz gibi okuyorsunuz. Değil mi? Yuki. Görüyorsunuz. Bu arabanın zaten sıfırı üç yüz bin lira falan. Hadi iki bin yirmi model olsun. yüz seksen iki yüz bin lira olsun. Ha yüz seksen beşe var mesela. Kaç model bilmiyorum. Aman arkadaşlar dikkat edin. Ee, ben, benim bu videoyu çekmemin amacı, amacından biri, çekme amacımdan biri. Arkadaşlar benim hayatta en sevmediğim iki tip insan. Dolandırıcı bir hırsız. İnsanların emeklerini çalan insanlardan nefret ederim. Zaten bunlar da bu işi böyle açık telefon numaraları varmış. Onlardan yapıyorlarmış, bulunmuyorlar. Paranızı aklıyorlar. Bitcoin'e falan yatırıyorlarmış paranızı yatan hesaptan. Aman dikkat edin arkadaşlar. Dolandırıcılar çoğaldı. Aile yıkıyor bunlar. Yani şu anda yirmi bin lira para, e, iki asgari ücret ya. iki ay para nasıl kazanılıyor biliyorsunuz. Kiminiz on iki saat, kiminiz on altı saat çalışıyor yani. İş durumuna göre. Aman dikkat edin. E, bunlarla işbirliği yapmayın. Gidin yüz yüze alınmalı ya da bilinmiş e, siteler üzerinden falan alışveriş yapın ve tekrar ediyorum. Sahibinden'in bununla alakası yok. Sahibinden alakası yok. Adamlar çakma bir sahibinden şeyi oluşturmuş tasarımı. Onun üzerinden paranızı aklıyorlar. Anladınız mı? E, sahibinden de böyle şey yok yani, tekrar tekrar söyleyeyim. Yazık, günah. Bunlarla devletin baş etmesi lazım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Dolandırılmayın, böyle bir şey yok. Bakın bu adamlar e, jeneratör de satıyor. Yok elektrikli bisiklet de falan filan satıyor. Anladın mı? Koltuk takımı da, onların hepsi yalan, dolandırıcı. Paranızı kaptırmayın.